Diamond'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere Audi araçlarımıza Android MMI cihazımız takıldıktan sonra Speed Play uygulaması üzerinden CarPlay Android Auto bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğiz sizlere. Ekranımızı yukarıdan aşağı doğru indirdikten sonra kablosu basılı tutup hotspot ve tethering yani internet paylaşımını aktif hale getiriyoruz. İnterneti aktif hale getirdikten sonra telefonumuzdan görmüş olduğunuz gibi şu anda cihazdan internet paylaşımı açık. Android AP otomatik olarak bağlanıyor. Geri geliyoruz. Uygulamalar, mobil uygulamalara basıyoruz. Mobil uygulamalara bastıktan sonra aynı şekilde Bluetooth'umuzu açıp standart bir şekilde Bluetooth'umuza bağlanıyoruz. Şu anda cihazımızla telefonumuz arasındaki Bluetooth bağlantısı yapılıyor. Bluetooth bağlantımızla birlikte otomatik olarak CarPlay bağlantımız kablosuz olarak hızlı bir şekilde bağlanacak. Görmüş olduğunuz gibi CarPlay bağlantısı kablosuz olarak bu şekilde kullanılabiliyor. Sürüş anında telefonumuzu kullanabilir, haritalarımız, navigasyonumuz, aynı şekilde telefon tuşlamalarımız sorunsuz bir şekilde kullanılabilir.